Evet arkadaşlar, herkese merhabalar diyelim. Kanalımıza hoş geldiniz. Yine yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Neyimiz var? Kral tacı, mega altın, ödül yağmuru, çifte şans, altın golümüz var. Hadi toparla bakalım. Evet, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Yine iki arkadaş girdik, küçükbaş hayvana girer gibi arkadaşlar. Umarım zararsız bir video olur diyoruz.
Büyük baş olmasın mı?
Büyük baş sen varsın elimde. Küçük baş lazım bize. <laughs> Topla bakayım. Evet, neyle başlıyoruz? Altın gol. Bu kartımızda web darbenin şansını olsun bakalım. İnşallah şansı vardır darbenin. Kendini şanslı hisseden arkadaşlar yorumlara isim yazmayı unutmayın. Sizlerin de şansını deneyelim. Bazen bir bazen iki video atıyoruz her gün. Videolarımız bazen de geriden geliyor. O yüzden isminiz mutlaka okunur er ya da geç. Bunu unutmayın. Bu arada 10.000 abone olduğumuzda bu kanalda canlı yayın açacağız. Bu sefer canlı yayında sizlerin adına kazıdığımızda çıkan ikramiyeyi sizlere göndereceğiz. Bilginiz olsun. O yüzden mutlaka kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyelim.
Yok oğlum, boşta dolar sende kalır.
Evet, web darbe maşallah. Çok şansım vardı bugün. Ali, evet, bununla geçiyoruz. Bu da Enver. Enver Altıntaş. Onun şansın olsun. Evet, 2-4 yok. 5-7. 5-8. Lan bir gol at lan. Herhalde atamayacağız Ali, belli oldu. Evet, maalesef olmadı. Geçiyoruz çifte şans arkadaşlar. Bu da Muzaffer Güneş'in adına. Instagram adresimiz de dengesiz adam 3535. Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz. 37, 49, 32, 11, 38 ve 14. 31 yok. 30 yok. 26'yı göremedik. 10 yok. 11 yok.
11 var.
Var lan 11 Ali. İyi lan. Var dedim mi sen de? Tamam.
Tabii yonca verecek herhalde bu.
Hadi bakalım. Belki 400 olur yoncayla. 20 yok. 18 yok.
Ne mi kalem mi?
19 yok. Hallederiz. 42 yok. Evet, 48 bulamadık. Abi hoş geldin. 25 yok. 06 yok. Bol şanslar. Evet, 05'i göremedik. 17 yok.
Ne kaldı mı bu?
He? Belli olmaz.
Buna da kaldılar.
Evet, bu 200 lira kendini kurtardı arkadaşlar. Diğer kartımız da Azerbaycan'dan İsa. Evet, İsa'nın şansına olsun. 01, 37, 16, 28, 43 ve 29. Hadi bakalım. 46 yok. 45 yok. 41'i göremedik. 24 yok. 5 yok. 34 maalesef. 44 yok. Ha gayret. 21 yok.
43 hariç hepsi geldi.
Değil mi? 35 yok. Evet, kendini şanslı hisseden arkadaşlar yorumlara isim yazmayı unutmayalım. Kanalımıza da abone olun tabii ki. Bir sonraki videoyu kaçırmayın arkadaşlar. Buyurun.
Şöyle iki tane alacağım.
Tamam. Buyurun seçin.
İki tane.
Bol şans.
İnşallah.
Bereket versin. 40 yok değil mi? Yonca 2 mi?
2.
Evet. Geçiyoruz diğerine. Bu da Edirne'den Cengiz'in şansına olsun. 32, 43, 16, 25, 21 ve 42. 17 yok. 18 yok. 39 yok. 26 yok. 24, 05 yok. 14'ü bulamadık. 38 yok. 20 maalesef. 46 yok. Buyurun. 49 yok. 01 yok. 45. 19 yok. 30. 35 yok. Yonca 2 mi oldu? 03 yok. 47 yok. 15 yok. Evet, bu da boş çıktı maalesef. Evet, bu da Aydın. Aydın Telli Tepe abinin şansını olsun. O da Instagram'dan yazmış bana, sistem etmiş adıma kazımadın diye. Evet, bu da senin şansın olsun abi. Arkadaşlar mutlaka kazırız. Bu videoda olması öbür günde, öbür günde olması öbür günde. Çünkü yorumları yazıyoruz. Yeni yorum ekleniyor. Bazen karışıklık oluyor. Aynı kişiye 3 tane kart kazıyoruz. Bunlar maalesef olabilecek şeyler. 04 yok.
46 yok. 16 yok. 15'i göremedik.
15'er kartta çıktı ha.
40 yok. 44 yok. 09 yok.
Genel Başkanımız Sayın Mustafa Dervişoğlu, Konak
43 yok. 26 yok. 10 yok. 23 yok. 39 göremedik. Lan bir tane çıkaydı be. Yonca 3 olmadı değil mi? Evet, hep bir rakamla gitti. Evet, bu da Beykozlu Şahin. Evet, Beykozlu Şahin'in şansını olsun arkadaşlar. 09, 45, 40, 34, 42 ve 17. 39 yok. 24 yok. 12 yok. 44 yok. 37 yok. 43 yok. 46'yı bulamadık. 18 yok.
Nasıl 45 olsun olurdu.
47 yok.
15'er kartta çıktı.
25 yok. 27 yok. Hep boş gitti ya.
Her zamanki gibi.
Evet. Evet. Bu da yok değil mi?
O da
Evet, geçiyoruz diğerine arkadaşlar. Mega Altın. Evet, Mega Altın'da Ali Bahadır Kahveci. Evet, Ali'nin şansını olsun bakalım. İnşallah megalar bizi kurtarır.
Gene bayağı yazmak nasip oldu.
02, 28, 35, 03, 8, 30 ve 21 arkadaşlar. 32 yok. 9'u bulamadık. 16 yok. 34 yok. Evet, 39, 22 var mı? Maalesef yok. 23 yok. 10 yok. 29 yok. 19 yok. 04 yok. 24 de yok. 06 yok. 15 maalesef. 25 yok. 17 yok.
Evet, tertemiz devam ediyoruz şu an. Evet, 40 05 13 göremedik. 36 26 yok. Evet, geçiyoruz hemen diğerine. Evet, bu da kimin adına? Erol Yolcu'nun adına arkadaşlar. Vallahi sizde de şans yok arkadaşlar. Sizin de şansınız deniyoruz ama. 33 06 18 8 36 07 ve 37. 26 35 yok. 17 yok. 32 yok. 24 yok. 16 09 yok. 40'ı göremedik. 10 yok. Bak kaçıncı kart değil mi? Ha? Amorti yok.
Hiçbir şey yok. Tertemiz gidiyor.
Temiz mi? Aslanlar gibi. Evet, geçiyoruz diğerine. Bu da Metin Yiğit'in şansını arkadaşlar.
Öyle seçen desen ya. Para çıkar hepsinden ha.
Şans ya. Nasip bu işler. Gerisi boş.
Bak 26 yine çıktı bak yukarıda bak.
Kim ne derse desin. <laughs> Aşağıda çıksın inşallah. Hadi bakalım.
Her kartta da mesela Mega Altın 9 çıktı. Ötekinde 15 çıkmıştı.
Değil mi?
Bunda da
13 yok. 14 yok. 18'i bulamadık. 12 yok. 15 yok. 24 yok. 34 de yok. 30 11 yok.
Bundan çıkmaz bir şey.
He?
2 tane 11 verdi ya bak.
28 yok. 13
2 tane de 13 verdi bak.
09 yok.
bunda da 9 çıktı.
29 yok.
2 tane de 16.
Tertemiz lan. Vallahi vallahi tertemiz.
Rekora gidiyor.
Evet, geçiyoruz diğerine. Bu da Mehmet Gençel'in şansına olsun.
Onda vardır bak.
Hep vardır diyoruz. Öyle bir şey yok. 23, 24, 12, 13, 35, 38 ve 40. 5 numara yok. 7 numara yok. 11 yok. 31, 29'u bulamadık. 30 yok. 04 yok. 26 yok. 28 yok. 03, 34 yok. 02'yi göremedik. Lan bir tane olmaz mı ya? 13, 15 bak görüyor musun? 36 yok.
15 2 lira mı ya bak bunda da yok.
Hayırlı işler abi.
Sağ ol, hoş geldin. 33 yok. Mehmet koparsan onu arkadaş.
Şu mu?
Aha.
Abi 33 de 2 lira çıktı bak.
Değil mi? Bir mi?
1 1.
Evet, bu da Hacer'in şansına arkadaşlar. Amasya'dan Hacer. Hadi bakalım. Onun da şansı yok gerçi de.
50 bin bulmuş ya.
O değil abi.
Ha.
18, 8, 35, 36, 21, 02, 12. 38 yok. 29 yok. 27 yok. 34'ü göremedik. 17 yok.
10 yok.
11, 01 yok. 05 yok. 20 yok.
Evet. Abi 150 var burada.
Ver 50, 200 vereyim sana. Al kardeşim. Sağ olasın. Evet, Hacer'in şansına da olmadı. Geçiyoruz ödül yağmuruna. Evet, bu da Murat.
Kartın şurasında para gözüküyordu, onu aldı bilerek ha.
Romanya'dan Murat'ın şansına olsun.
Birisi yanlışlıkla çizmiş. Çakal adam.
Değil mi? Evet, bu da Romanya'dan Murat'ın şansına. 07, 01, 02, 18, 46 ve 15.
16 yok. 22 yok. 28 yok. 38 yok. 5'i bulamadık. Evet, 45 yok. 26 yok. 04 06 yok. 31'i göremedik. Evet, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. 03 yok. 14 maalesef. Boş mu?
Var.
İyi, sonunda bir tane.
Tamam hadi görüşürüz.
Evet, geçiyoruz diğerine arkadaşlar. Bu kartımız da Birsen Sanal. Evet, Birsen Sanal'ın şansın olsun. Sen ne yaptın?
200 verdi.
200 mü verdin? Al gülüm. Hoş geldin.
Sağ ol abi, kolay gelsin.
Sağ ol. Ne haber?
Şükür abi, ne yapayım ya.
Kral tacı kazı.
Abi yok ya. O kadar yüksek uçamam.
30 yok. 17 yok. 28 yok. 11 yok. 20 yok. 04 yok. 15 yok.
Al abi.
Ne yaptık? 100, 200.
200.
Tamam kardeşim.
Aynen.
Bol şans olsun.
Sağ olasın.
02 yok.
7 var.
7 var. 400 lira iyi bari. 19 yok.
O kadar çok alıştık ki yok ha.
13. Evet. 41 yok. Bu 400'de kalır muhtemelen de. 33. Evet, onu da hemen bekliyoruz. Şimdi bu bakıyoruz şöyle bir. Evet, bu da Zaza Fırat'ın şansına olsun.
26, 06, 23, 33, 15 ve 17.
26, 28.
28 mi o? 26 gibi görünüyor buradan bana. 34 yok. 36 yok. 32 yok. Onu göremedik. 31 maalesef arkadaşlar. 42 yok. 46, 38.
Sonra paraları da hiç bakmadan
27 yok. 9 yok. 17 yok. 17 var, geçme.
17 var.
200 lira. Devam ediyoruz. 14 yok. 01 var mı? 19. Hadi bir de 300 bul şunda da. 12. 18 var mı? 04 yok. 20, 07. 07 öbürkünden mi vardı lan?
Evet.
Ha. 26. Evet. Bunda bir 200 lira var. Şunu koparsana. Şu 2'yi. Hadi kazı bakalım. Evet. Bu da İlknur Hanım'ın. Hay sizi gornanız bassın ya. Bu da İlknur Hanım'ın şansına olsun bakalım. Buradan ne alıyoruz? 2 mi aldın?
Evet abi şu an kazıyorum.
Tamam.
Bir şey tutturamıyoruz. 2 2 gidiyor.
39, 30, 17, 26 ve 43. Bakalım İlknur'un bugün şansı var mı? 36 yok. 09, 40 yok. 33 yok. 34 yok. Devam ediyoruz. 07 bulamadık. 16 yok. 19 yok. Ha gayret. 22, 24 yok. 21 yok. Evet, bu temiz. Evet, bu da Sevcan Hanım'ın şansını arkadaşlar. Evet, Sevcan Hanım'ın şansını olsun bu da. 07, 34, 38, 18 ve 47.
18 var.
18 var. 100 lira verdi. 24 yok. 31, 11. 200 tamam. 01 yok. 21 yok. 14 yok. 33 yok. Buradan 2000 verdim.
100 lira.
Neydi? Ondan.
Bulamaz.
Bak bu temiz. Bundan da 1200 çıktı, haberin olsun. Yoklarsan bunu yokla.
Evet, geçiyoruz kral tacına. Kral tacını şöyle bir bakalım kimler yazdırmış.
Şurada var işte bak.
Ne var Ali? Evet, Nurşen Yürük, Duran Halıcı, Süleyman Kırat, Muzaffer Güneş, Yaşariye Şahin, Gebze'den Ahmet, Hatice Özbay, Kayhan Çımrın. Evet, bu kartlarda hepinizin şansı olsun arkadaşlar. Abi hoş geldin.
Bu neymiş? Kral Taç. 500 lira.
Hadi bakalım, devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar.
Yok yok, şey, ben bir tane ortadan bir tane. En alttaki benim ya.
En alttakini sana vereyim, dur.
O 500 lira mı?
Evet.
Para koyarım.
Evet, ilk yatay yok. Ver düşürmeden.
Hayır. Elinde gezdiriyor musun bunu?
Olsun, kazı bakalım. Öyle gel bak.
Ha, tamam.
Öldü lan.
Aldım bir tane 200.
Tamam. Aynen. Evet, yatay bunlar öldü mü Ali? Aşağı geçelim bakalım. Evet, kral tacıyla devam ediyoruz. Arkadaşlar kral tacı kazıyın diye yarışıyoruz. Zaten kartlar çok pahalı. 200'lükleri hep kazıyoruz da. Yani bir de bunlara alışırsak. Ha, bir tane bulduk. Devam et aşağıya bakalım. Hazineyi bulduk. 4 tane yan yana.
Abi iki tane
Kaç tane? 2. Tamam. Evet, ikinci sıra bozuk çıktı. Evet, yatay orası da öldü Ali.
Orada öldü.
Evet.
Hadi kolye.
Para destelerine gel bakalım.
Buraya en son açalım.
Evet. Evet, para destesi bulamıyoruz.
Ha.
Ah, bulduk. Bak 1000 lira buradan verdi Memo.
Belki 2500 lira.
Belki 500'e falan oradan verse.
Oo.
Oo, 3000 lira.
Ben seni bulacağız dedim ya.
Evet, bunda 3000 lirayı bulduk arkadaşlar. Şöyle gösterelim.
İyi oldu bu.
Şöyle bir gelsene gölgeye ve kapak yapayım şunu. Ha. Evet, bunda bir 3000 lira bulduk. Hemen geçiyoruz diğer kral tacına arkadaşlar.
Kaç tane var orada? 3 tane daha var.
Devam edelim bakalım.
Çıkar daha ya.
İnşallah hayırlısı.
Evet, ilk yatay sıramız boş. Hadi lan. Kaç var? 50. Al bir tane.
Şunu.
Sağ ol abi, hoş geldin. Ali biraz bekle abicim.
400 alayım ben.
Alacağım abi bir saniye. Şu 400 senin abi. Sana bir gol verdik abi. Bol şans. Evet, devam ediyoruz. Evet, orası da öldü Ali. Hemen geçiyoruz aşağıya. Evet, yatay o sırada öldü. Dikeye bakacağız oradan.
Geliyor.
Evet, orada öldü. Hadi lan. Yok, orada öldü Ali. Umarım bonuslarda vardır. Evet, bu kartımız boş çıktı. Geçiyoruz diğerine. Evet, ilk yatay olmadı. Evet, kral tacıyla devam ediyoruz. Evet, dikey bir para şansı var orada. Bir de taç şansı. Taç gelirse 40 milyon veriyor zaten. Bak para yanlış yerden geldi ya. Yandı ha, kaydı.
Tamamlayacak ama bak ha.
Kaymadı bak, her yerden kaydı.
Yok. Tamam,
O tuttu ya.
Ora tuttu da bak şurayı da verse evet.
tamamladı ya. O burada.
Orası da verebilir.
Oraya da verecek şimdi.
Hadi. Yapma be. Dedim ya kaydıracak diye. Evet, geçiyoruz aşağıya.
Oraya en son
500-600 lira var biraz.
Abi 400-600 lira. Ali bekliyorsun. 2, 4. Şöyle 6 verdim abime.
Şurada olsa da iyi ya.
Sağ olsun.
Hadi bilezik.
Hadi bir bilezik daha. Yapma be.
3 bilezikte kaldı.
Evet. Aa bak dikey şansı var bileziğin. Ama o 3000 iyi oldu bak. Güzel verdi.
Sen biliyorsun abi ya. O da bitti. Şu devam ediyordu.
Şurada hoca da.
Hadi lan. Yok öldü. Bir para destesine gel bakalım.
Aha tuttu.
Bilezik.
Tuttu mu lan?
Evet.
Tuttu.
Süper. Para destesine gel abi şimdi.
6 gazı.
Hadi bir para destesi. Gel bir de ek. Hadi bakalım. Hadi koçum.
Gelmedi.
Olmadı.
Oraya
Ali ne
Nereye
kadar var.
6 gazı
yapıyorsun lan?
500 orada var.
500 oradan var. 500 lira 1000 de oradan verir.
500.
İyi, 1000 lira da bu verdi arkadaşlar.
Ben dedim 2 milyon çıkınca.
Evet, geçiyoruz diğer kral tacına.
Burası son.
Bu da son kartımız.
Vallahi ya.
Al tabii ya, belki parayı bulun abi. Sen bayağıdır kazımıyorsun, şeyini çıkar. Keyfini.
Ha, bir kolye. Kolye
Kolyenin devam etme ihtimali var.
Ha, kolye dikey imkanı var. Lan be, bozma işte be. Yanlış yerden geldi kolye. Yok, ora bozuldu.
Bitti orası.
Evet, geçiyoruz hemen alta. Hadi lan gümüş, hadi lan gümüş. Hadi bir gümüş daha lan. Ah be. Bilezik geldi. Gerçi altın da pahalı bu aralar. Evet, Instagram adresimiz dengesizadam3535 arkadaşlar. Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Oradan bize direkt mesaj yazabilirsiniz. Bilginiz olsun.
Orası da öldü.
Yatay öldü. Ne var şunda da bir 1000 lira para destesi bulsak.
Öldü ya.
Olmadı mı be? Evet. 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 Olmadı. Evet arkadaşlar, bu videomuzda böyle olsun diyoruz. Hoş ve dostça kalın.